Abi Cemal abi bıraktın geldin Nizamiye'yi diye laf işitmeyesin.
Ula olur mu öyle şey ya? kırk yılın başına BAYRAM kardeşim gelmiş. Kim karışır bana?
Oh ne güzel, sizin burası kebap ya. Bizim orada Nizamiye çavuşu yerini terk etse var ya, direktman yakarlar askerliğini ha.
He.
Ya.
Ekme Aloğlu gelmiş damasın tane.
Gel gel sana bir sarılayım kebap asker be.
Canım kardeşim benim.
Ne haber lan BAYRAMcan? Bitti mi askerlik ha?
Yok be Hamza abi, nerede be?
Oo.
E sen ne arıyorsun o zaman burada böyle?
Gel, gel sarılayım gel. Ya izne geldim be ya, bu akşama dönerim.
Oho, nasıl bir izinmiş bu böyle? Ya sen daha ne zaman geldin ki oğlum?
E aşk olsun be Aloğlu. Geldi demek giderek uğramışsın buraya be.
Vallahi hayret bir şey. Ulan insan hafta sonları uğramaz mı? Şurada iki lafın belini kırardık.
Abi kız istemeye geldik be Hamza abi.
Hmm. Şş, bana bak. Benim olayı duydun kafaya almıyorsun inşallah değil mi?
Yok be abi, vallahi bizim gacıyı istemeye gittik.
Ana, var ya, la yoksa sen zilli Nazlı'yı mı istedin?
Aynen öyle. Babası tutturdu söz keseceksen kesti. Yoksa başkasına verecek. E ben de kestim sözü, aldım kızı.
Şaşkın! Hadi bakalım kaptın kızı ha. Ulan darısı bizim başımıza. Ee BAYRAM, ne zaman ıslatıyoruz, aa, kutluyoruz?
Dönüşte inşallah hep beraber kutlayacağız.
Kaç!
Bir şey olmaz diye yakacaksınız askerliği sonunda.
Aa Fato ne haber ya?
İyidir BAYRAM, hayırdır?
E, sözlenmeye geldik. Darısı Seyfi'yle sizin başınıza.
Lan şşt!
Ay.
Fato, şöyle bayramla hepimizin bir fotoğrafını çeksene.
He vallahi be, hatıra olsun. BAYRAM hatırası.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Hırsızlar göz göre göre bütün tarihi eserleri çalacaklardı.
Hırsızların cüretine şaşırdım doğrusu. Askeri bölgeye girecek kadar gözleri kararmış.
Bu da bir şey mi? Ne cinayetler işleniyor tarihi eserler uğruna. Bunlar çok değerli şeyler. Ben neler duydum, neler gördüm bir bilseniz.
Merak etmeyin, gerekli önlemleri aldık. Bir daha giremezler buraya.
Biliyorum. Bizzat sizin kontrolünüzde olmasından dolayı da ayrıca mutluyum Levent Üsteğmen'im.
Ula aztek gelir şimdi ha. Benim Nizamiye'ye gitmem gerek.
Oh, kebap vallahi. Ya aklına daha Nizamiye yeni geldi ha.
E oğlum aklına geldi ya, sen ona da şükret.
Ya ben yavaştan kaçayım ya.
Ya dur be oğlum be, nereye be?
Ya alışveriş yapmam lazım. Bizim çocukların siparişleri var hep.
Of. Kaç ay kaldı BAYRAM?
İki aya kalmaz dönüyorum abisi.
Var ya yemiş bitirmişsin la askerliği.
Şişt BAYRAM, orada da ne zordur be askerlik değil mi kardeşim? Çalışma falan oluyor mu?
Yani eh arada be.
Allah kolaylık versin kardeş.
Ne yapalım be abi? Vatan borcu. E icabında vatan için canımız feda be.
Aslan Aloğlu be. Doğru söylersin valla. İnşallah sen güle güle gider tez zamanda geri gelirsin de ben de gelirse düğünde göbek atarım valla.
Aslan be.
Düğün ne zaman, yakında mı?
Allah kısmet ederse dönüşte hemen yaparız. Neyse ben hepinizi teker teker öpüyorum.
Ben geçireyim seni kardeşim.
Bana bak Meryem. O Kızıltepe'deki bütün asker arkadaşlarımızın hepsine selamlarımızı ilet, tamam?
Tamam abim ya. Hadi.
Hadi Allah'a emanet ol Bayram kardeşim.
Hadi. Gitti lan.
Size teşekkür etmek için küçük bir hediye aldım. Bakalım beğenecek misiniz? Buyurun.
Ee, buna gerek yok Nadide Hanım. Biz sadece görevimizi yaptık.
Ama benden bir hatıra olarak.
Ne olur ısrar etmeyin, bunu kabul edemem.
Aa, çok kırılırım ama. Yani en azından bir rengine baksanız. Yani ben çok severek aldım. Umuyorum üzerinize de çok güzel duracaktır. Bakalım. Aa, bakın ne kadar yakıştı size kırmızı.
Ee, evet.